Büyük bir kurtuluşmuş gibi gösterilen aşı maalesef görüyorsunuz kafalarda çok sayıda soru işareti oluşturuyor. O nedenle bilim insanlarının aşıların yan etkileri ve uzun vadede ortaya çıkartabileceği sonuçları ile ilgili mutlak surette bilimsel bir çalışma yapmaları gerekiyor. %100 bu aşı koruyor diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Şimdi bakın ne deniyor? Diyorlar ki 2 doz halinde bu aşıları yaptırın. Tamam, yaptıralım. Daha sonra Profesör Doktor Uğur Şahin'in eşi Profesör Özlem Türeci bir açıklama yaptı. Dedi ki her yıl mutlak surette 2 kez bu aşıları yaptırmak zorundayız dedi ve daha korunaklı oluruz dedi. Koronavirüsten bizi korur dedi her yıl. Sadece bir sefere mahsus değil. Şimdi aynı kişilerin geçmişte birkaç ay önce yapmış olduğu açıklamalara bakıyoruz. 2 doz yaptırın yeter diyorlardı. Şimdi her yıl 2 doz. Benim de aklıma şöyle bir şey geliyor değerli izleyicilerimiz. Eminim ki sizlerin de geliyor. 1. Aşı ile ilgili pek çok netice ya da aşının sonuçları ile ilgili pek çok şey bilinmiyor. Zamanla ortaya çıkacak. Bu bir iddia. 2. Daha çok para kazanmak istiyorlar aşılardan. Her yıl düşünsenize milyonlarca, milyarlarca aşı satacaklar. Bu da insanın aklına gelmiyor değil. Şu anda aşı savaşları var biliyorsunuz. Ülkeler aşıya ulaşamıyorlar. Üretim kapasitesi sınırlı. Avrupa Birliği aşı yüzünden birbirine girmiş vaziyette. Almanya'dan örnek vermek gerekirse Almanya aşılar daha piyasaya çıkmadan önce açmış olduğu aşılama merkezlerinin %50'sini şu anda kapattı. Niye? Aşı yok. Aile hekimlerine Paskalya sonrası ne dediler? Aşı yapacak dendi. Tek dozlar yapıldı. Sonra aile hekimlerine aşı gitmediği için pek çok insana aşı yapılamadı. Yani kağıt üzerinde konuşulan, yapılanla gerçek hayattaki uygulama çoğu zaman farklı. Bu dönemde böyle bir tabloyla karşılaştık. Sözün özü şu değerli izleyicilerimiz, insanlar devlet politikaları gereği aşılanmaya şu anda mecbur. Hiçbir şekilde hani ben aşı olmuyorum diyen, olmayacağım diyen çok sayıda izleyicimiz var. Biliyorum, saygı duyuyorum ben hepsine. Olanlara da olmayanlara da. Şimdi ama öyle şeyler çıkartacaklar ki önümüzdeki günlerde hepiniz göreceksiniz. Aşı olmayan evinden çıkamayacak. Otobüse bindirmeyecek. Hastaneye almayacak. Uçağa bindirmeyecek.
Okula almayacak, iş yeri diyecek ki aşı olmadan ben seni çalıştıramam diyecek. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz bu gerçek anlamda daha çok konuşulacak. Şu anda bunu bu kadar dayatamıyorlar. Niye? Aşı yok. Şimdi size deseler ki ya Ali Bey, Fatma Hanım işte siz aşı olmak zorundasınız. O zaman tamam getir aşıyı kardeşim diyorsun. Yok, aşı yok. Onun için şu anda daha fazla dayatamıyorlar. Ama pek çok uçak şirketi açıkladı. Aşı karnesi olmayan, aşı pasaportu olmayanları biz uçağa almayacağız dedi. Test dediler. Bakın tüm dünya genelinde milyarlarca test yapıldı değil mi? İşte bu hızlı testler var. Bunun yanı sıra burundan ve boğazdan alınan sürüntüyle yapılan PCR testi var. Şimdi birileri de bundan para kazanıyor. Milyarlarca test. Hızlı testleri hatırlarsanız kısa bir süre önce Almanya'da, Aldi'de, Real'de, Lidl'da yani pek çok yerde markette satıldı. Beşli set halinde 20 euro, 25 euroya satıldı. İnsanlar hücum etti. Birkaç saat içerisinde bu testler bitti. Yine birileri para kazandı. Yine birileri bir şeyler yapıyor. Yani bir film var. Madem öyle değerli izleyicilerimiz aşıyı bedava veriyorsun değil mi? Gelişmiş ülkelerden bahsediyorum. Evet, bedavaya veriyorsun. Yani vatandaştan para almıyorsun. Niye vatandaştan testten para alıyorsun madem öyle? Bedavaya her hafta her vatandaşına yap o zaman testi. Yapamıyorsun. Niye? Çünkü işin içerisinde gerçekten çok büyük paralar var. Çok büyük paralar var değerli izleyicilerimiz. Gerçekten düşünebiliyor musunuz? Milyarlarca test, milyarlarca aşı. Ve ne diyorlar şimdi? Yılda iki kez, her yıl yapın diyorlar. Her yıl. İnanılmaz bir durum, inanılmaz bir maliyet, bütçe, korkunç bir para. Değerli izleyicilerimiz, Almanya Başbakanı Merkel aşı önceliğiyle ilgili çok önemli bir açıklama yaptı. Merkel ülkesinde yeni tip koronavirüse karşı devam eden aşı kampanyasındaki öncelik sıralamasının en geç Haziran'da kaldırılacağını söyledi. Yani şunu söylüyor Merkel, diyor ki artık öncelik falan yok biliyorsunuz, yaşlılara, hastalara, polislere, öğretmenlere, yani böyle bir sıralama yaptılar önem sırasına göre kendilerince. Haziran ayında bu sıralamanın kalkacağını, isteyen herkesin gidip aşı olabileceğini söyledi. Bunun anlamı şu: aşı tedariki ile ilgili bir rahatlama olacak. Haziran ayı itibariyle isteyenler gidip aşıyı olabilecekler.
Merkel bunun ilk sinyalini verdi. Biliyorsunuz şu anda içinde bulunduğumuz bugünlerde aşı krizi var. Gerçekten aşı yok. Aşılar erteleniyor. Verilen ikinci randevular erteleniyor. İnsanlarla bir şekilde kontağa geçerek, iletişime geçerek aşıyı sonraki günlere bırakıyorlar. Ama ben yine şunu söylüyorum. Bu planlamayı yapanlar doğru düzgün iş yapmadılar. İnsanların bir kısmı aşı olmak için dört gözle bekliyor. Bir kısmı ise olmak istemiyor. Aşı merkezleri açıyorsun, sonra kapatıyorsun, aşı yok diye. Aile hekimleri aşı yapacak diyorsun. Aşı gitmediği için pek çok aile hekimi şu anda aşı yapamıyor Almanya'da. Nasıl olacak? Demek ki birileri hesap kitap yaparken işini doğru düzgün yapmadı. Bakın arkadaşlar, bir hükümet yöneticisinin, bir devlet başkanının hata yapma şansı yok. Devlet başkanından bahsediyorum. Alacağı karar milyonlarca insanı etkiliyor. Hangi ülke olursa olsun. Onun için mi etrafında danışmanlar ordusu var? Onun için mi etrafında bilim insanları var? Ne işe yarıyorlar kardeşim? Seni yanıltmayacaklar. Nerede aşılar? Aşı yok. Şu anda yaptıkları tek bir şey var. Bakın bunu ben Almanya için de söylüyorum, diğer ülkeler için de söylüyorum. Vatandaşı uyutuyorlar. Ya çıkıp bir tane devlet başkanı aşılarla ilgili şöyledir ya da böyledir diye bir açıklama yaptığını duydunuz, gördünüz mü? Olumsuz tek bir şey söylediğini. Hayır, yok. Söylemiyorlar. Bütün aşılar o zaman tamamen koruyucu anlamına geliyor. Söyleyemezler. Bakın binlerce, on binlerce insan ölse de aşı yüzünden hiç kimse ağzını açıp tek kelime edemez. Niye? Çünkü çok büyük paralar ödediler. O zaman vatandaş der ki, kardeşim madem sen bu aşının böyle olduğunu biliyordun, neden bu kadar para ödedin derler. Siyasetçiler de oyla ayakta duran, hayatta kalan insanlar oy kaybetmek istemezler. Bu koronavirüs döneminde bakın, geçen sene kullanılan ilaçların hiçbiri şu anda kullanılmıyor. Hiçbiri. Geçen seneki insanlar kobay olarak mı kullanıldı diye sormak istiyorum. Allah aşkına bu millet, bu insanlar neresi olursa olsun koronavirüsle ilgili artık gerçekleri duymak istiyor. Ekonomiler bitti. Vatandaşın cebinde 5 kuruş para kalmadı. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Norveç, Finlandiya, Danimarka, Avusturya, Belçika, nereyi sayarsanız sayın.